Ay vallahi biz maşukanın kandırmasıyla gelmiş bulunduk ama inşallah size rahatsızlık vermemişizdir. Ablacığım babam bu haldeyken bize rahat mı var Allah aşkınıza ya? Burası iyi gelecek ama. Burası iyi gelecek. Bundan sonra çok dikkatli olmalıyız babacığım. Ya arkadaşlar Hı -hı. keşke haber verseydiniz. Yani böyle durumlarda böyle küslük dargınlık mı olur ya aşk olsun. Ya bizde haber verecek akıl mı kaldı Ceyhun? Bu kaç diye soruyorsun, cevap veremiyor. İki ya bu. Koca adam ikiye cevap veremiyor ya. Allah hepimize vallahi sağlık, saat versin. En önemlisi o. Kandim kör olsa da ne olacak yani? Aşkın gözü kör değil mi? Yani ben senden başkasını kimse görmüyorum zaten. başkanım, rica ediyorum. Bir, biraz beni ne olur, bir benimle bırakın ne olur. Ya, Derya, biz de bu akşam bir konuşuruz değil mi? Ya, babam iyi olsun da Ceyhun, biz yine konuşuruz ya. <laughs> Sil benim elimden ben kafa kafayı yiyeceğim yağmurdan. Ver bana ver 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 bana. Bahadır ne sil o? so? Ben sonunun müdürlüde o çaycıya silah soruyla de Aa, siz hala ördüğün etkisindesiniz galiba. Biriniz ama biriniz kekeme. Ne oluyor be? Benim de boynum tıkalı. Benim de ağzımın tatı yok, inanın. Ya bizim beş duyumuza nazar çarptı herhalde. Bana söylesene ne cd'si. Aa, aa, ama sen de Ceyhun. Hala daha sivilce çıkartan çocuğa ciddi mi sorulur? Ya sen hiç sol elinle bilgisayarın monitörünü kapatmadın mı ki? Kapatmadın mı ki? Oyun oyunu, konulu oyun. Strateji mi? <laughs> ne yapacaksın sen CD'yi Ceyhun'a? koca adam böyle. Oyun mu oynayacağım bir de? Aa, ayıp. <laughs> Miniğimiz o bizim ya. Miniğimiz. Allah Allah. Kaç bin ciddisine? Ma Maşuk Hanım, Allah aşkına, Allah aşkına daraldım. Biraz rahat... Bahop ver sen de şu CD'yi. Masada oyun oynanır? Ver. Ver bana CD'sini. Al babacığım. Ferdi. Baba. Ferdi. Babam. Oğlum, senin saçlarına ne oldu? Senin... Canın sağ olsun baba. Baba. Oğlum. Sen görüyor musun? Görüyorum oğlum. Bu kaç? İki. İki bin be! İki bin be! 2000 be, 2000 be. be, be. Abi ya. Görüyorum be. Ya babası sahiden sen görüyor musun şimdi? Ziyah. Görüyorum ya. Görüyorum. Çok şükür görüyorum ya. <laughs> of doktor demişti ama görecekti ya. Görüyorum bak. Kandi. <laughs> Dudaklarımı görüyor mu? Görüyorum görüyorum. Oğlum yalan kalitemiz iyice yerlerde artık ne oluyor ya? Çaktırıma yeşil çavar zaman yürür teyze Allah'ıma binlerce göz şükürler olsun. Bitti gitti. Çok şükür. <laughs> Ama söylemişti doktor demişti ki böyle arada bir gider gelir o şeyler demişti. Demek ki bu hava çok iyi geldi babama. Aha uh aha -huh, uh -huh, havadan. Ben iyi geldim ben be. Ben sana demedim mi ben seni iyileştireceğim. Artık bana başka kimseye bakmak yok öpücük. Ay yeter maşka rahat bırak artık kan demir bir vallahi benim burama geldi. Benim diyecek iki çift lafım var ya. Di Diyorum ki böyle Allah'ın izniyle şifasını da veriyor Yüce Rabbim Kandemir Bey'in. E o zaman kara bulutlar da dağıldı. Siz de artık bana verdiğiniz sözü tutun da şu Derya ile Ceyhun'un nikah gününü alalım. Mutlu mesut dönelim mahallemize. <laughs> Şerman Hanım, e ben o işi yarın halledeceğim. Yani araya girmeyeyim, torpil yapmayayım diyordum ama çok uzadı bu iş. Ee, belediye başkanı benim ahbabım. Yarın kimliğini versen yarın Ceyhun ben halledeceğim o işi. Tamam abi tamam. tamam. Evet ver halletsin. Sizinkini halletsin sonra bizimkini halletsin. Ya biz bu tarihi ölümleştirelim tamam mı? Gel. Didi. <laughs> tamam hadi o zaman yemeğimizi de yedik. Artık yavaş yavaş şey yapın. Ben oda rezervasyonlarını hallettim. Ee, Hanım bu sizin maşukayla. Yani, Ceyhun sana tek oda. Ee, abi ben kalırdım Ferdilerle. Olmaz. Kızlar bu sizin. olanlar bu da sizin. E, ee, hadi bakalım afiyet bal şeker olsun. Buyurun bu taraftan. <laughs> buyurun. Babacığım görüyorsun değil mi? Görüyorum görüyorum evladım. buyurun, buyurun Şerif Hanım. Sağ olun kanalımıza abone olarak tüm videolardan anında haberdar olabilirsiniz. İstanbul, i̇ki yaka, iki kıta, İstanbul, yedi tepe, tepe tepe, İstanbul, içi beni, dışı seni, ulan İstanbul sen mi büyük, ben mi büyük?